Tarihte bugüne hoş geldiniz.
Venezuelanın İspanyaya karşı tarihi bağımsızlık bildirisi bin sekiz yüz on bir.
Bu olay, sonunda Venezuela'nın İspanyol sömürge yönetiminden kurtuluşuna yol açan Venezuela Bağımsızlık Savaşı'nın başlangıcını işaret ediyor. Bağımsız bir ulusun kurulmasının yolunu açtı ve diğer Latin Amerika kolonilerinin kendi bağımsızlıklarını aramaları için bir örnek teşkil etti.
Louis Réard tarafından bin dokuz yüz kırk altı yılında icat edilen ikonik bikini ile mayo tasarımlarının evrimi.
bin dokuz yüz kırk altı yılında bikininin piyasaya sürülmesi, mayo modasında ve toplumsal normlarda önemli bir değişimi işaret etti ve geleneksel örtülülük anlayışına meydan okuyarak kadınlar için beden özgürlüğünün yolunu açtı. Bugün hala popüler olan bir stil olup, hem bir moda açıklaması hem de kadınların güçlenme sembolü olarak yer alır.
Elvis Presleynin Sun Records'taki tarihi ilk kayıt oturumu bin dokuz yüz elli dört.
Bu olay, Elvis Presley'in ikonik müzik kariyerinin başlangıcını işaretledi ve onu popüler müzik tarihinde en etkili figürlerden biri haline getirdi. Benzersiz tarzı ve sesi, müzik endüstrisini devrim niteliğinde değiştirdi ve rock and roll'u popülerleştirdi.
Devrim niteliğinde ilk klonlanmış memeli hayvan Dolly'nin doğumu bin dokuz yüz doksan altı.
bin dokuz yüz doksan altıda Dolly adlı koyunun doğumu, klonlama alanında çığır açan bir ilerleme olarak nitelendirildi. Bu olay, yetişkin hücrelerin bir organizmanın aynı genetik kopyasını yaratmak için kullanılabileceğini göstererek, klonlama teknolojisinin olanakları ve etik tartışmaları üzerinde devrim yarattı. Bu gelişme, tıp, tarım ve ötesindeki potansiyel uygulamaları alanında büyük bir ilerlemenin kapısını araladı.
Son Uzay Mekiği Görevi S T S yüz otuz beş NASA'nın mekiğini sonlandıran uçuşu iki bin on birde başlattı.
Tarihi olay, Amerikan uzay keşfi alanında bir dönemin sonunu işaret eden iki bin on birdeki uzay mekiği programının son fırlatmasıdır. NASA'nın uzay seyahati yaklaşımında bir değişimi temsil ettiği için önemlidir ve alanda yeni ilerlemeler ve işbirliklerin kapısını açmıştır. Eğer videodan hoşlandıysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir video yayınlanacak.